<Gülüşmeler> hayır hayır hayır. <Gülüyor> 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 Nasya. Nasya ama sana söyledim bunu yapmamanı. Dur bakalım çıkaralım hadi ayağını. Hoppa. Tamam bir şeyin kalmadı. Trambolinde atlamaya ne dersin? <Gülüyor> <Gülüyor> Nasıl ya? <Gülüyor> <Gülüyor> Benim tatlı kızım. Olamaz bunu nasıl yaptınız? çok acıyor kızım. Hmm. Teşekkür ederim. Wow. <laughs> Burası Nasya'nın evi galiba. <Gülüyor> oh! <Gülüyor> Biri geldi. Kim o? Kim o? İçinde ne var acaba? Buradan bir ses geliyor. Vay be. Vay. Aa. Aa. ben neredeyim? Ne kadar güzel bir kedi. Aa. Baba bizimle kalabilir mi? Hayır hayır hayır. Hayır. Lütfen baba. Tamam. Yaşasın. Baksana baba ne kadar da güzel. Ay! Tırnakları ne kadar keskin. Her yerimi kesti. Onu salona götürmeliyiz. Beni nereye götürüyorsunuz? Güzellik salonuna gidiyoruz. Merhaba. Lütfen beni rahatsız etmeyin. Bırak da uyuyayım biraz. Vay tırnaklarıma manikür ve pedikür yapıyorlar. Bu çok hoşuma gitti. Bakar mısın ne kadar da güzel. Şuna bir bakar mısın ne kadar da büyük. Biraz dikkatli olur musunuz beyefendi? Baksana benden bile daha büyük. Oy kulaklarım gıdıklanıyor. Biraz dikkatli olur musunuz? Baba köpeği de alalım lütfen. Hayır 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 hayır. Beni alacaksınız değil mi? Oo ne kadar da güzel. Ne kadar da güzel bir kedisin. Tekrar gel tamam mı? Gitti işte gidiyoruz. Hadi gidelim kızım. Şimdi nereye gidiyoruz eve mi? Eve mi gidiyoruz? Mama ve oyuncak almayacak mıyız? Of Tamam. Ah, oh, kedilere bakmak gerçekten ne kadar zormuş. Bak burada çok güzel şeyler var. Bunlardan alalım mı? Tamam. Sizce de çok güzel değil mi? Baba, bunu alabilir miyiz? Ne kadar ne kadar? Lütfen. İncaklar. Tamam bunu alıyoruz. Hmm. Oo, hepsi ne kadar da çok tutuyor. Çok güzel bir ev. <laughs> Bak kızım bu son başka bir şey almak yok. Alıyoruz da alıyoruz, değil mi baba? Hmm. Hayır, alamayız. Bu kadarı çok fazla. Tamam mı? Tamam. <laughs> baba, şunlara bak. Evet, çok güzel görünüyorlar. Çok güzeller. <laughs> alıyoruz, değil mi? <laughs> Hayır. Gerçekten daha fazla dayanamayacağım. Alamayız. Bir tane yılan alabilir mi? Garip oldum dur. Baba Aa, kuşlara küçük kuşlar bak. var burada bak, papağanlar var. Merhaba merhaba kötü baba kötü baba. Bu <laughs> papağan ne diyor ya? Yaşasın sonunda evimize geldik. Şimdi yemek yiyeceğiz. Da bana çok iyi bakıyorlar. Nasya'yı çok seviyorum. Çok güzel görünüyorum. Hiç bu kadar güzel görünmemiştim. Hadi oyun oynayalım. Burada her şey ne kadar güzel. Sonsuza dek burada kalmak istiyorum. Nasya kedinin adını ne koyacaksın peki? <Gülüyor> Bilmiyorum. <Gülüyor> Çocuklar kedimin adı ne olsun? Yorumlara yazın tamam mı? Hoşçakalın hayır, hayır, hayır. <laughs> Baba, şu iki yemek yiyemezsin. Hayır, yemeğe devam ediyor. Baba çok yağ yiyeceksin. Oo hayır! Baba lütfen yeme lütfen! Hayır çok açım yiyeceğim! ハハハハハハ lütfen yemeği bırakır mısın? Ooo hayır! <laughs> ne geldiğini görmek ister misin baba? Oo aman Allahım bu kim? Sana söylemiştim. <laughs> tamam panik yapma benim bir fikrim var. <laughs> Kiyo vermesine yardım edeceğim. Baba yemeğin hazır. Artık bunu yiyeceksin. Belki şeye yiyeceksin. Tamam. Vaa. Bak. Kilo vermeye başladı. Yeah! Biraz daha lütfen. Tamam. Bu çok gezetti. Bir kaşık daha yiyemem. Teşekkürler. Şimdi biraz da spor yapalım. Hadi daha hızlı. Hızlı.